Polisin de
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, bir şikayette bulunacaktım ama.
Buyurun.
Ya alt katımızda oturan öğrenciler var da günlerdir artık kızlı erkekli alem mi yapıyorlar, ne yapıyorlarsa. Yani burası da aile apartmanı, yapımıza uymuyor. Bir rahatsız olduk bugün.
Adres alayım, yanınıza bir ekip göndereyim, ekipler yardımcı olsunlar.
Tamamdır. İstiklal Mahallesi.
Yanınıza ekip gönderiyorum. Gelen ekiple görüşün beyefendi.
Tamamdır, tamamdır. Sağ olun, iyi günler.
Gürültü var diye geldik bakalım. Kapıyı açan olursa yeni moda bu ya şimdi.
Adalardaydım ben de şansıma işte.
Yeni moda ya şimdi öğrenciler artık öğrenci evi baskınları falan. Yeni moda bu artık değil mi yani?
Aynen aynen. Bir de şey e, birkaç ilde olmuş ya öyle bir şey.
Popülarite bu. Valla birkaç ilde olan bir şey de o uygulama bizde de var.
Onun mantığı yok ya.
Ama o birkaç ildeki uygulama yanlış aksedilmiş yani. Ben de gidip ceza yazdım. Bugüne kadar çok gittim ceza yazdım ama onun açılımı gürültüden dolayı Kabahatler Kanunu'na göre beş bin üç yüz yirmi altı sayılı kanuna göre işlem yaparsın.
Hı.
Cezası da seksen sekiz liradır. Öyle içeride kim var, karı var, kız var, oğlan var bilmem bakmazsın sen. Ev kimin üstüne, içeride kim var?
Hangisine basalım ya?
Alırsın kimliklerini, ceza yazarsın, eyvallah dersin ya.
on sekiz can açmıyor.
Ha gideriz ses duyarsak biz de işlem yaparız. Duymazsak yapacak bir şey yok. Şikayetçisi varsa işlem olur. Şikayetçisi yoksa bu işlerde işlem olmaz. Ama tabii yeni gündem maddesi, yeni popülarite bu artık yani. Şimdi bir, bir hafta on gün böyle devam eder ya.
İyi diyorsun.
Baş...
Bunu çeksen.
Kapıyı açar mısın abi?
Bir daha bak. Şeyleri sürekli arıyor diye sen şey yap. Polis oyalıyor tabii. Buraya hiç gelmiş olsun gel.
Pardon. Zile basıyorsunuz ama açılmıyor mu?
Yok, kapı açılmadığı için sürekli zile basıyoruz.
Açılmıyor. Tamam, bir dakika.
Tamam.
Bir açıver birader.
Adam geldi herhalde, kapı bozuk ya.
Olabilir ya. Kusura bakmayın rahatsız ettik ama.
Kapı bozuk, ondan yukarıdan arkadaşlara basıyor basıyor açılmıyor herhalde. İyi geceler.
İyi geceler.
Çok güzel de ses geliyormuş.
Ne sesi geliyor?
Bilmiyoruz.
Ne sesi ya?
Gürültüden aradılar. Bir kendine dikkat edin.
Vallahi mümkün değil ama.
Nasıl bir ses geliyormuş ki? Çok mu gürültü yapıyormuşuz?
Valla gürültü diye geldi bize, hani ne gürültüsü diye bize bir...
Valla sınav haftası ders çalışan gençler ne kadar gürültü çıkartabilir?
Valla biz gürültü yapıyorsunuz diye size iddia etmiyoruz.
Yani onu biz duymadığımız için bir şey demiyoruz.
Bu ihbar böyle arkadaşlar. Biz sizi suçlamaya da gelmedik.
Doğru, doğrudur.
Hakkınızda ihbar var diyoruz, gürültü yapıyormuşsunuz.
Doğru. Artık yasallaştı ya.
Biz apartmana girdik.
Doğru, yasallaştı artık.
Dikkat edin yani seslerinize, tamam mı? Yani oldu veya olmadı ama siz kendinize dikkat edin.
Neyse. Tamamdır.
Şu an şikayetçisi yok.
Tamam.
Ayakkabılar
Şikayetçisi olursa şikayetçiyle ve şikayet edilenle alırız götürürüz, konuyu değerlendiririz.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Tamam.
Tamam, çok önemli değil.
Şu an biz binaya girdik, bir sıkıntı yok.
Hı hı. Yok.
Ama gene ararlar.
Kızlı erkekli ders çalışıyoruz memur bey.
Ya tamam, siz hani ne yaptınız, gürültü yaptınız diye biz size ithamda da bulunmuyoruz.
Alo. Tamam.
Tamam.
Hakkınızda bir şikayet var.
Gel.
Tamamdır.
Şu an biz geldik, bir ses yok.
Hadi.
Hı.
Ama bunun şikayetçisi olursa şikayetçiyi de sizi alırız, götürürüz, karakolda değerlendiririz.
Tamamdır.
Tamam.
Tamamdır. Tamamdır. İyi
İyi geceler.
İyi
akşamlar, kolay gelsin.
İyi geceler.
akşamlar.
Oturuyor herhangi bir gürültü sesi yok.
En, en üst katta mı?
En üst katta.
Sol tarafta yok.
Ya işte artık sol sağ gürültüye geldi. Siz gürültü duyuyor musunuz şimdi?
Şu anda yok.
Yok. Biz geldik yine yoktu.
Evet.
Yapılacak da bir şey yok. İyi geceler. Tamam.
Evet.